Doktor Sema Mülayim, Özel Vitale Hastanesi'nde kadın hastalıkları doğum uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün sizlere laparoskopi ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Laparoskopi kapalı ameliyat olarak bilinir. Bildiğiniz gibi açık ameliyatlarda, e, tabii laparoskopinin jinekoloji ile ilgili kısmından daha çok bahsedeceğim. Açık ameliyatlarda e, beş santim, üç santim, on santim veya belki daha uzun uzunluklarda e, dikiş yeri bulunur. Kapalı ameliyatlarda ise bir bir buçuk santim kadar küçük dikişlerle e, ameliyat yapılabilmektedir. Bu hasta için büyük avantaj sağlayan bir ameliyat çeşididir. Teknolojinin ilerlemesiyle son yıllarda daha çok ve yaygın olarak kullanılmaktadır. E, bu ameliyatlarda önce e, bu küçük dikiş yerlerinden karın içine bir teleskop iletilir ve kamera yardımıyla e, ekranda karın içini görüntüleriz. Daha sonrasında yine küçük dikiş yerlerinden bir santimlik açıklıklardan karın içine ince uzun aletler gönderilerek e, ameliyat yapılır. Bu ameliyatlarda en e, fayda gören hastanın kendisidir. Bu yüzden biz de bütün hastalarımıza kapalı ameliyat tavsiye ediyoruz. E, çünkü bu ameliyatlarda hem estetik görüntü olarak daha iyi, daha küçük dikiş hem de iyileşme çok hızlı olmaktadır. Yara yeri enfeksiyonu daha az, yara komplikasyonları, kanama gibi, e, enfeksiyon gibi komplikasyonlar daha az olur. E, bağırsakların çalışması daha hızlı olur. Normal hayata çok hızlı dönülür. Hızlı iyileşme olur. E, daha çabuk ayağa kalkılır. E, ve hasta normal günlük yaşantısına e, hızlı bir şekilde döner. E, cerrah için ise e, bir yeterlilik ve e, eğitim gerekir. E, hazırlık aşaması biraz daha uzun sürer açık ameliyatlara göre. E, diğer ameliyatlarda olan riskler çok daha az olmasına rağmen e, yine de dezavantajı var mıdır? Her ameliyatta olan riskler, anestezi riskleri, dikiş yeri e, sorunları gibi riskler yine de vardır. Ama tabii açık ameliyatlara göre çok daha az oranda görülür. E, teşekkür ederim.